Bu vatan için yaptıklarını sayılamayacak kadar çok. Hangisini anlatayım bilemiyorum. Gülmek geliyor içimden. Soracaksın bana niye? Cevabım sen yaptın bütün savaşları. Sen kurdun cumhuriyeti. Senin yaptıklarını niçin sana anlatayım? Sana büyüyünce neler yapmak istediğimi anlatmak istiyorum. İlk önce okuyarak senin gibi bir öğretmen olmak. Öğrencilerime senin ne kadar mert, cömert, akıllı ve çevik olduğunu anlatacağım. Anne olduğum zaman çocuklarıma anne baba demeyi değil de Atatürk demeyi öğreteceğim. Çünkü onun, senin sayende Türkçe konuşuyoruz. Senin sayende bu hayattayız. Teşekkür ederim canım atam.
Atam, canım atam. Sen olmasaydın belki biz yaşayamazdık. Keşke seni görebilseydim. Yiğitliğini, cömertliğini ve cesurluğunu keşke görebilseydim. Şimdi içime çekiyorum ki inşallah ben de senin gibi olurum. Belki Kurtuluş Savaşı'nda hangi duygular içinde olduğunu biliyorum veya bilmiyorum. Ama senin gibi olmak çok istiyorum. Nusratmayın gemisini gördüm ve içine girdim. Aklıma o zor günler geldi. Keşke sen de orada olsaydın da o günleri bir bir anlatsaydın. Ba- hele Bandırma gemisini gördüğümde Samsun'a çıkışını okumuş gibi olmuştum. Neyse, gelelim yeniliklere. Sana teşekkür ederim ki harfleri kolaylaştırdın. Harfler Arapça olsaydı ben sana bu mektubu kolaylıkla yazamayacaktım ve duygularımı ortaya koyamayacaktım. Hele hele kadın hakları, kadın haklarını getirmeseydin ben belki de şimdi okumuyor, cahil bir kız olacaktım. Getirdiğin her şey için teşekkür ederim. Seni çok seven Şevval abla.